Kolay boss kesmek için iyi bir kılıç arıyorsanız doğru yere geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle önceki videoma desteğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Videolarımı beğenmeniz, yorum yapmanız ve kanalıma abone olmanız benim için çok değerli. Bu videomda oyunda yüz elli level olmama ve birçok farklı silah elde etmeme rağmen kullanmaya doyamadığım Bloodhound's Fang isimli bu kılıcı nereden ve nasıl elde edeceğimize değineceğim. Öncelikle haritada gösterdiğim Agheel Lake South Site of Grace'ine gidip videoda gösterdiğim yolu takip ederek Forlorn Hound Evergaol'a gitmemiz gerekiyor. Buradan torrente binerek kısa bir yolculuk yapıyor olacağız. Kılıcı almamız için biraz hak etmemiz gerekecek. Burada bir boss dövüşümüz var. Gösterdiğim şekilde Evergaol'u aktif edip dövüşü başlatabiliyoruz. Dövüşeceğimiz arkadaş Bloodhound Knight Darriwil. Bu dövüşte ilk olarak arkadaşta olduğu gibi ilk hamleyi yapıp darbeyi indirebilirsiniz. Sonrasında hızlıca geriye kaçmak gerekiyor. Bu dövüşün anahtarı kullandığınız kalkan olacak. Olabildiğince fiziksel darbeye dayanıklı bir kalkan seçerseniz aldığınız darbelerden daha az hasar alıyor olacaksınız. Kullandığınız kalkan üzerinde Parry, Ash of War'ı da varsa rakibi sersemletip kolayca darbe indirebilirsiniz. Benim hareketlerim ve rakibin saldırılarını inceleyebilmeniz için bu videoya dövüşün tamamını ekledim. Umarım sizin için de faydalı olur. Dövüş sırasında mesafenizi mümkün olduğunca koruyun ve kalkana rağmen aldığınız hasarları iyileştirmeye çalışın. Bu dövüşü kazanabilmek için dövüş boyunca rakibin saldırılarını gözlemleyin. Tüm hamlelerini yaptıktan sonra kalan boşlukta siz de ona bir veya iki kere vurabiliyor olacaksınız.
Ve bu dövüşü kazandığımızda Bloodhound's Fang isimli müthiş kılıcımızı elde etmiş oluyoruz. Kılıcın bir güzelliği de belli darbelerden sonra kanama veriyor olması. Kılıcın hasarının başlangıç seviyesinde bile oldukça iyi olduğunu görebilirsiniz. Attribute Scaling alanında Dexterity'nin C, Strength'in de D olduğunu göreceksiniz. Level atlarken bu iki özelliğe yatırım yaparsanız fiziksel saldırı hasarının arttığını göreceksiniz. Öncelikle C olan Dexterity'yi arttırmak bu kılıcın gücünü daha da arttıracaktır. Gördüğünüz gibi ben kılıcı maksimum seviye olan onuncu seviyeye kadar yükselttim. Verilen hasarın ve Attribute Scaling alanındaki harflerin değiştiğini gözlemleyebilirsiniz. Kılıcın hasarını yükseltmenin tek yolu level atlamak değil, oyunda topladığımız Somber Smithing Stone'ları kullanarak bir demircinin yardımıyla silahımızı güçlendirebiliyoruz. Bir sonraki videomda bu silah gibi bazı özel silahları yükseltmek için kullanılan Somber Smithing Stone'ları nereden ve nasıl elde edeceğimizi gösteren bir video paylaşacağım. Yeni içeriklerin sürmesi için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınızı videonun yorumlar bölümünde elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Oh, little Rani, my dear daughter, weave thy night into being.